Ama şeyi çok merak ediyor bir de hastalarımız, şimdi siz daha ameliyat sonrası aslında erken dönem sayılır, 5. aydasınız daha en az bir 7-8 ay kilo vermeniz devam edecek belki 33-34-35 kilolara kadar gidecek. İşte. Bu yani büyük bir açlık içinde kaldığımız kaldınız ameliyattan sonra, ay, ay. ameliyat sonrası yaşam konforunuzda ne gibi değişiklikler oldu, olumlu neler oldu, olumsuz bir şeyler Hiç, oldu mu? Olumsuz hiçbir şey, şu anda 5 ay oluyor 10 gün sonra, 8 gün sonra. Sekiz gün sonra. Ben e, daha önce neden karar vermemişim öyle dedim. demek ki olması bu zamanmış ama asla pişman değilim ve hayatıma kalite getirdi. Yani ben iyi, hele son seneler yiyorum yarım saat sonra hiç yenemişim gibi tekrar tekrar yiyordum. Şimdi ama ne oluyor? Canınız istemiyor. Ee, Hayır hani, doyuyorum, ben... çok böyle bakıyorum doy. Doyuyorum çünkü. sofrada bakıyorum. ben biliyorum. yiyeceğim biliyorum. Benim toplam yiyeceğim 3 köfteyse 2 köfteye düşürüp azıcık salata yiyorum yanında. başka türlü çünkü. Salata yersen köfteleri yiyemez. Hayır, çünkü iştahınız eskisi gibi değil, değil mi? İştahınızda bari Asla bağırsa... çorbamı çorba kaşığıyla içemiyorum. İçmiyorum. Aynen. Küçük tatlı kaşığıyla içiyorum. Yaşam kalitenizde mutlaka çok büyük, güzel beraber var. O, o, su içmeye çalışıyorum. Hı -hı. O, o da zorlamıyor beni. Çünkü ben zaten o konuda hayatım boyunca suyu severim hep. de suyu çok içmem gerektiğini biliyorum. O, o da pek zorlamıyor. Yani e, hiç giyemeyeceğim, külere düşemeyeceğim e, şeyler artık giyebiliyorum. Ben çok mutluyum iğne zade yemesin. Evet. Kararını nasıl verdiniz? Bu zor bir karar mıydı sizin için? Ee, nasıl oldu bu karar süreci? Önce onu sorayım. Ee, ameliyat kararını şöyle, e daha önce araştırıyordum ama hiç öyle ciddi bir niyetim yoktu. Ne zaman ben burada bir e sizin internette bir sitenizde görüşmeleriniz vardı, Buraya geldim, sizle görüştüm. Ve ondan sonra da hiç kimseyle görüşmedim bir daha. Kafamı bulandırmasınlar diye. Ben, ben zaten hemen karar, verdim. Verdi. Doğru, doğru. En karar verdim. Hemen karar verdim. Zaten vardır, o zaten. ameliyat gününü hemen verdiniz. Tahlillerimiz ve ameliyat. Evet. Hiç Be o ameliyat olana kadar da ay nasıl olacak falan diye hiç düşünmedim. Evet. En yakın kardeşlerime bile haber vermedim. Kafamı bulandırmasınlar diye ve ben çok memnun. Oldum. Aman nazar değmesin. Çok memnun. Oldum. E, ameliyat süreci yani ameliyattan sonraki ameliyat... ilk günler çok zor muydu yoksa e, Yok, hiç, nasıl hiç, değerlendiriyorsunuz? Hiç, hiç. Ameliyat sürecinde sadece benim hatırladığım tek olay ee, ara sıra siz gözümden on hiç olmuyorum. 48 beden giyiyordum. O bile artık sıkıyordu. Evet. Hiçbir şey bulamıyordu. Bu... Ameliyatta bir kelebek takıldı. Çıkarken kelebek çıktı. İğne bile olmadı. Hiçbir sıkıntım olmadı.